Kampımızın 3. gününden herkese merhabalar canlarım. Özellikle yazım kuralları ile ilgili soru çözüm kısmını ayrı bir gün almak istedim. Çünkü 17 adet soru var ve hepsi birbirinden değerli. O yüzden ciddiye alıp ciddi bir şekilde baştan sona beni dinlemenizi istiyorum. Haydi bakalım, hazırsak başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? 2023 TYT benzeri bir soru hazırladım sizlere. Hayvansever bir kişi olarak sokak hayvanlarına yardım etmek için çeşitli projeler başlatmıştı. Ne yapmıyorduk? Severleri ayırmıyorduk. Hayvansever, insansever, vatansever, yurtsever gibi. Dolayısıyla A şıkkında bir problem yok. O her durumda hızlıca çözüm bulan bir kül yutmaz biri olarak bilinir. Kül yutmaz biri, yani böyle uyanık, kurnaz biri anlamında. Dolayısıyla kül ve yutmak sözcükleri anlamını yitirmiş arkadaşlar. Ve oradaki mezma, sıfat, fiil eki de olduğu için nedir? Bitişik yazılır. Ağaç kakan kuşu ormanda ağaçların gövdesinde yuva yaparak yaşamını sürdürüyor. Ağaç kakan. Ağaç isim, kakmak fiil. Ağaç kakan tür değişimi yoluyla bitişik yazılan bir sözcüktür. İsim artı fiilden oluştu ve bitişik yazılır. Gün görmüş insanlar bazen yaşadıkları deneyimlerden dolayı daha sabırlı ve anlayışlı olurlar. Gün görmüş insan nasıl insan? Gün görmüş insan sıfattır ve buradaki mış mış sıfat fiil olduğu için bitişik yazılır. Onun güler yüzlü zor günlerde bile etrafındaki insanları mutlu eder derken güler yüz, nasıl yüz? Güler yüz arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki er, ar sıfat fiildir. Güler yüz ifadesi bir sıfat tamlamasıdır ve ayrı yazılması gerekiyor. Konu anlatımında değindik tabii ki, cevabım E şıkkı olur. Şimdi devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? 2024 TYT benzeri çok çok yakın sorular gördüğünüz üzere. Yeni projelerle gelişen Halit Rıfat Paşa Mahallesi sakinlerine daha iyi yaşam koşulları sunmayı hedefliyor diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda mahallenin M'si büyüktü. Zaten önündeki özel isim olduğu için her türlü büyük yazılır. Burada problem yok. Ülke yönetiminde önemli kararların alındığı Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün de yoğun bir gündemle toplandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kurumadı. Her sözcüğün ilk harfi büyük. Bugün de D, D bağlaç ayrı yazılır. Bir problem yok. Büyük yankı uyandıran etkinlik 28 Aralık 2022'de düzenlenmiş ve katılımcılardan tam not almıştı. 28 Aralık, aralığın A'sının büyük olmasının sebebi önünde ve arkasında sayı olması. 2022 sayılara gelen hem yapım hem çekim eki kesmeyle ayrılır. Burada gelen D da bir çekim ekidir ve kesmeyle ayrılmıştır. C şıkkı da doğru. İlçedeki sorunları dinlemek ve çözümler üretmek amacıyla kaymakam halkla bir araya geldi. İşte buradaki kaymakam arkadaşlar özel isim yerine kullanıldığı için ne olması gerekiyordu? Büyük harfle yazılması gerekiyordu. Hatırlayın lütfen. Konuda ne vardı? Vali sözcüğünü örnek olarak vermiştim. Mesela o valinin adına Mehmet Erol olsun demiştik. Mehmet Erol yerine vali kullanılıyorsa büyük yazılır. Bu kaymakam Ali Kayak olsun mesela, örnek veriyorum. Ali Kayak yerine eğer kaymakam ifadesi getiriliyorsa kaymakamın K'si büyük. Çünkü o artık bir nedir bizim için? Bir ünvandır. Doğrusunu yazalım. Unvan değil, ünvandır bizim için. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Günün her saati canlılığını koruyan Karaköy Meydanı hem yerli halkın hem de turistlerin ilgisini çekiyor. Meydanın M'si büyük demiştik zaten. Da geçmiş yıllarda Taksim Meydanı soruldu arkadaşlar. Meydanın M'si büyük harfle yazılır. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkı olur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? 2019 TYT benzeri bir soru hazırladım sizlere. Son sözlük güncellemesinde bazı kelimelerin anlamları TDK'nin yayımladığı haliyle değiştirildi. TDK değil TDK doğru. Gelenek K'ye göre getirilmiş. TDK'nin gayet doğru. Doğal gaz fiyatlarına yapılan zam birçok sektörü BOTAŞ'ın kararları doğrultusunda etkiledi diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda birçok ifadesi bitişik yazılır ama zaten benden onu istemiyor ki. İfadenin okunuşuna uygun ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlış diyor. BOTAŞ'ın doğru yazılmış ama burada bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Doğal gaz sevgili arkadaşlar ayrı yazılır. Burada bitişik yazılmış ama aslında bunu sorgulamıyor. Bunu sorgulamış olsaydı cevabımız Bursa olurdu arkadaşlar. Burada ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışını sorduğu için biz Bursa'yı kabul etmiyoruz. Dediğim gibi burada BOTAŞ'a dikkat etmemiz gerekiyordu. Öğrenciler KYK'da barınma imkanlarından faydalanabiliyor derken KYK değil nedir o? KYKD şeklinde olacak. Dolayısıyla K'nin şeklinde olacaktır. O yüzden cevabım C. Derbi maçından sonra FB'liler büyük bir coşkuyla galibiyeti <laughs> kutladılar. Ah biz galibiyetleri, şampiyonlukları unuttuk ama olsun yine de. Çok masum bir cümle yazmışım gördüğünüz gibi. FB'liler gayet doğru arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Çünkü büyük harfle yapılan bir kısaltma ve geleneki kesmeyle ayırdık. Yeni yasama döneminde önemli kanunlar TBMM'nin gündeminde görüşülecek. Büyük harfle yapılan kısaltmaya gelenek harfin son okunuşuna göre getirilir. Doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? 2021 ne oldu arkadaşlar? 2021 gayet bir TYT benzeri soru oldu diyoruz. Bakalım. O başarılarını sürekli olarak hamd etmekten hoşlanır. Ancak başkalarının çabalarını görmezden gelir diyor arkadaşlar. Hamd etmek arkadaşlar Tanrı'ya şükretmek, dolayısıyla bitişik yazılır, bu doğru. Toplantıya katılmaya men olunmak onun bu işten tamamen dışlanmış hissetmesine sebep oldu. Hissetmek bitişik yazılır. S burada türedi çünkü ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi varsa bitişik yazılıyor. Men olunmak, yasaklanmak arkadaşlar bu da bitişik yazılır, doğru. Konuşmasında projedeki son durumu arz etmek üzere hazırlanmıştı ama bazı detaylar eksikti derken arz etmek nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Cevabım C şıkkı olur gördüğünüz gibi. Zorlu bir durumla karşılaştığında herkesin darp etmekten kaçınmasını ve sakin kalmasını önerdi derken darp etmek arkadaşlar vurmak, şöyle vurmak, çarpmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bitişik yazılır. Zaten konu anlatımında da bu geçti. Müdür çalışanlarına yeni hedefleri emretmekte kararlıydı. Kimse itiraz etmeye cesaret edemedi derken arkadaşlar emretmek bitişik yazılır. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur. Devam ediyoruz bakalım. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Hemen bakıyoruz şimdi. Ne diyor bakın. Çalışanlar patronun davranışları yüzünden iş yerini terk etmekten başka seçenekleri kalmamıştı.
Şimdi arkadaşlar terk etmek ifadesi nasıl yazılır? Ayrı yazılır değil mi? Tamam. Cevabım net bir şekilde A şıkkı olur. Neden hocam ayrı yazılır? Çünkü herhangi bir ses olayı yok, ses düşmesi yok, ses türemesi yok. Dün akşam parkta yürürken telefonum kayboldu. Çok endişelendim. Kaybolmak bitişik yazılır çünkü I ünlüsü burada düştü. Ünlü düşmesi varsa bitişik yazılıyor birleşik sözcükler. Öğrenciler sınavdan yüksek not alabilmek için çok çalışarak derc etmek istediler derken arkadaşlar buradaki derc etmek bitişik yazılır. Bir araya getirmek anlamında, dolayısıyla bitişik yazılır. Konserdeki yoğun hava nedeniyle organizatörler etkinliği lağvetmek zorunda kaldı. Lağvetmek arkadaşlar feshetmek. Evet, şöyle bitişik yazılır. Aralarındaki tartışmanın ardından ona kırgın olsa da sonunda onu affetmek zorunda kaldı derken affetmek bitişik yazılır çünkü F türedi arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız A şıkkı olur diyoruz. 6. soruyla devam edelim bakalım yolumuza. Birleşme esnasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. 2024 TYT benzeri gayet yakın bir tarihte. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Su kenarlarında yaşamayı seven ve suda avlanan bir kuş türüdür yalı çapkını. Yalı çapkını burada bir kuş türü olduğunu söyledi zaten. Yalı ve çapkın kendi anlamı dışında kullanılıp bir kuş türü olduğu için arkadaşlar bitişik yazılacaktır. Bu doğru. Köpeklerde solunum yollarını etkileyen bir hastalık olan it dirseği tedavi edilmediğinde ciddi sorunlara yol açabilir. İt ve dirsek sözcükleri kendi anlamı dışında kullanılıp bir hastalık adı olduğu için bitişik yazılır ki konu anlatımında da ikisine de değinmiştim. Kuşların beslenmesine özel bir yem türü olan kuş lokumu onları daha sağlıklı tutar derken arkadaşlar kuş lokumu ayrı yazılır. Bir yem türü çünkü kuş ve lokum değil artık. Açık krem rengi olan fil dişi genellikle zarif takı ve sanat eserlerinde kullanılır derken fil dişi bir renk, fil ve diş kendi anlamı dışında kullanıldığı için nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Hijyenik olmayan ortamlarda sıkça görülen bir haşere olan hamam böceği evlerde rahatsızlık yaratır derken hamam böceği ifadesi arkadaşlar ayrı yazılacaktır. Çünkü bu bir böcek türüdür. Yani ikinci sözcük kendi anlamı dışında kullanılmadığı için ayrı yazılacaktır. Cevabımız arkadaşlar E şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Birleşme esnasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. 2018 TYT benzeri bir soru olmuş. Bahçedeki sebzeleri korumak için danaburnu böceğine karşı önlem almak gerektiğini söyledi. Dana burnu bir böcek sevgili arkadaşlar. Bu bir böcek türü oldu. Dana ve burun kendi anlamı dışında kullanıldığı için bitişik yazılır. Bu doğru. Göl kenarında dolaşırken su yılanı gördü ve bir an için geri çekildi. Su yılanı ifadesine baktığınızda konu anlatımında vardı. Bu bir yılan mıdır? Evet, yılandır. Yılansa ikinci sözcük anlamını kaybetmediği için ayrı yazılması gerekiyor. Cevabım Bursa.
Pastanın üzerini süslemek için kedi dili bisküvilerini dikkatlice dizdi. Kedi ve dil değil artık, kedi dili bir bisküvi adı olduğu için bitişik yazılır, doğru. Gökyüzüne baktığında öğretmeni ona arı kovanı adlı yıldız kümesini gösterdi. Arı kovanı ifadesi arkadaşlar nasıl? Bitişik yazılır, gökyüzü bitişik yazılır. Misafirler için hanım göbeği tatlısı hazırladı ve üzerine şerbet döktü. Hanımın göbeğinden bahsetmiyor ya da bir göbek ya da hanım söz konusu değil, bir tatlı adı olduğu için arkadaşlar nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. 17 soru var demiştik. Devam ediyoruz. 2023 TYT benzeri. Bu parçada numaralandırılmış sözlerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Bayram üstü arkadaşlar buradaki üst soyut anlamda kullanıldığı için bitişik yazılır. Bayram üstü bayrama yakın anlamını verir. Bilinç altı keza buradaki alt aynı şekilde soyut olduğu için bitişik yazılır. Olağan dışı, dış burada ayrı. Gitgide arkadaşlar, gitgide burada nasıl yazılacaktır? Gördüğünüz üzere bitişik yazılacaktır ama biçer döver. Şimdi burada biçmek bir fiil, dövmek de bir fiil. İki fiil birleşti ve ne oldu? Bir isim oldu. Biçer döver bir isimdir. Tür kayması yoluyla oluşan birleşik sözcüktür. Dolayısıyla nasıl yazılması gerekiyor? Bitişik yazılması gerekiyor. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Halının üzerindeki balık sırtı deseni odaya şık ve klasik bir hava katıyordu derken sevgili arkadaşlar, balık sırtı desen bu gerçek bildiğimiz bir balığın sırtından bahsetmiyor. Bir desen adı gibi düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla nedir? Balık sırtı nasıl yazılacaktır arkadaşlar? Bitişik yazılması gerekiyor. Cevabım A şıkkı olur. Bir insanın kendini en iyi ifade edebileceği dil şüphesiz ki ana dildir. Çok yakın bir tarihte soruldu. Ana dil arkadaşlar ayrı yazılır. Dağın tepesinde kurulan gözlemevi gökyüzünü incelemek isteyen bilim insanları için büyük bir fırsat sundu derken gözlemevi, ev, özellikle evlere dikkat edelim. Aşevi, doğum evi, gözlem evi, öğretmen evi, polis evi bunlar bitişik yazılır. Okyanuslarda dolaşan yüzer gezer laboratuvar farklı ekosistemleri araştırmak için tasarlanmıştı. Yüzer gezer, yüzmek ve gezmek tıpkı biçer döver sözcüğünde olduğu gibi yüzmek ve gezmek iki fiil birleşti bir isim oldu. Dolayısıyla tür kayması yoluyla oluşan bir birleşik isimdir ve bitişik yazılır. Akşamüstü sahilde yürüyüş yapmak günün yorgunluğunu atmak için en güzel aktivitelerden biridir derken akşam ve üst sözcüklerine baktığımızda sevgili arkadaşlar buradaki üst soyut olarak kullanıldı. Akşamüstü akşama yakın bir zaman dilimini kastettiği için bitişik yazılır. Bu da doğrudur. Cevabımız arkadaşlar A şıkkı olur diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Sanırım ben sadece soruya odaklıyım. Çok fazla sizinle sohbet etmiyorum arkadaşlar. Bunu yanlış anlamanızı istemem. Böyle mi istiyorsunuz yoksa biraz daha sohbet edelim, videoyu uzatalım mı? Öyle mi istiyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz ona göre benim için bana her türlü uyar. Ben her türlü sizlere uyum sağlarım. 2018 TYT benzer ama ben bir öğretmen mantığıyla şunu düşünüyorum. Hep öğrenci buraya ders dinlemeye geliyor. Dersini dinlesin ve gitsin. Yani benim için bu önemli olan, tamam mı? Ama sohbet etmek isterseniz başka zaman canlı yayınlar vesaire, rehberlik dersleri vesaire de yapabiliriz. Hadi bakalım.
Evet, büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Aşk, kahramanlık ve mistik ögeler tabiatın derinliklerinde yer alan eski Türk edebiyatında kendini gösterir. Türk'ün T'si her yerde büyük, eskinin E'si ve edebiyatın E'si küçük olacaktır. Dolayısıyla A şıkkında bir problem yok. İstanbul'un tarihi dokusunu süsleyen eşsiz mimarisiyle öne çıkan Beyazıt Kulesi, şehrin de en güzel simgeleriydi. Kule sözcüğü büyük, Beyazıt Kulesi büyük yazılır, doğru. Ülkenin geleceğine dair stratejik kararların alındığı toplantı Çankaya Köşkü'nde gerçekleşti. Konu anlatımında bahsetmiştim. Çankaya Köşkü, Ankara Kalesi keza bunlar büyük yazılır. Yayımlanan yeni düzenlemeler kamuoyunda geniş yankı uyandırdı ve resmi gazete aracılığıyla duyuruldu. Resmi gazete sadece büyük yazılır demiştim. Onun dışında işte Sabah gazetesi, Milliyet gazetesi, Takvim gazetesindeki gazete sözcükleri küçük yazılır diye belirtmiştim. Bu da doğru. Fyodor Dostoyevski'nin eseri Suç ve Ceza insan doğasının karanlık yönlerini ustalıkla gözler önüne serer. Demiştim ki eser isminin hepsi büyük yazılırsa tabii ki V de büyük olacak ama diğer türlü Suç ve Ceza derken bağlaç olan V arkadaşlar nasıl yazılacaktı? Küçük yazılacaktı. O yüzden böyle olacak. O yüzden de cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Evet, bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımında yanlışlık yapılmıştır? Şöyle bağlacı şöyle koyalım arkadaşlar. Toplum odaklı hikayelerde anlatılan olaylar okuyucuların hayal gücünü geliştirir. Hikayelerde anlatılan olan D da burada hal ekidir ve bitişik yazılır ki doğru. Adana'da herhangi bir problem yok. Özellikle bireyde oluşan duygusal değişimler metnin etkileyiciliğini arttırır. Bireyde oluşan duygusal değişim kimde? Bireyde D da bulunma hal eki ve bitişik yazılır. Doğru. Yazarın yaşadığı dönemde edebi anlayışını şekillendiren önemli bir etkendir. Şimdi şöyle düşünün burada. Yazarın edebi anlayışını şekillendiren önemli etkenler var. Bunlardan bir tanesi de yaşadığı dönem. Yani başka başka önemli etkenler var edebi anlayışını şekillendiren. Yaşadığı dönem de bunlardan biri demek istiyor. O zaman buradaki D da bağlaçtır canlarım ve bağlaç olan D da nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Cevabım C. Buna dikkat edelim. 2018 TYT benzeri bir soru. Bir toplumun tarihinde yer alan olaylar yazılı ve sözlü kültüre yön verir. Tarihin D daha burada bulunma haleki, çünkü cümleden çıkardığımızda anlam bozulur, değil mi? Düşünsenize bir toplumun tarihin yer alan olay olamaz. D da o zaman bağlaçtır ve bitişik yazılmalı. Okuyucular ise edebi eserleri kendi zihinlerinde yeniden yorumlayarak farklı anlamlar çıkarabilir. Nerede yorumluyor? Zihinlerinde. D da burada bulunma haleki, bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı olur. Evet, devam. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde ki'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır? 2021 MSÜ benzeri. Sabah yürüyüşüne çıktığında solundaki ağaçların hışırdayan yapraklarını dinledi. Hangi ağaç? Solundaki ağaç. Hangi sorusunu ki'nin olduğu kısma soruyorsak ve cevap alabiliyorsak sıfat olan ki var demektir. Sıfat olan ki arkadaşlar nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Bu doğru. Adana şıkkında bir problem göremedim. Hafif bir rüzgar esiyor. Karşıki tepeler sisin ardında kayboluyor. Hangi tepeler? Karşıki tepeler. Tıpkı birinci cümlede olduğu gibi buradaki ki sıfat olan ki'dir. Dolayısıyla bu da bizim için nedir arkadaşlar? Doğrudur.
Kendi kendine mırıldandı. Madem ki hayat böyle akıp gidiyor, her anın kıymetini bilmek gerekmez mi? Madem ki ifadesindeki ki arkadaşlar nasıl yazılır? Madem ki ifadesindeki ki bitişik yazılır. Madem ki, oysa ki, ondan sonra sanki, belki, halbuki, meğer ki ifadelerindeki ki bitişik yazılır, kalıplaşmış ki'lerdir. O yüzden cevabım C şıkkı olur. Duraksadı ve düşündü. Desem ki geçmişi unut, gerçekten başarabilir miyim? Desem ifadesi fiil, canlarım fiilden sonra gelen ki her zaman ayrı yazılır. O yüzden bunu da eliyoruz. Sonra gülümsedi çünkü seninki gibi bir huzura kavuşmak istiyordu. Seninki gibi huzur derken buradaki ki huzur isminin yerini tuttu. Dolayısıyla buradaki ki zamir olan ki'dir arkadaşlar. Zamir olan ki de bitişik yazılır. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım, İngiliz anahtarını babamın tamir çantasına koyarken dikkatlice inceledim. 2023 TYT benzeri bir soru. İngiliz anahtarı bu şekilde yazılır arkadaşlar. Ayrı yazılır, problem yok. Eski ustalar gibi aletlere aşinalık kazanan Serdengeçti bu anahtarın önemini vurguluyordu arkadaşlar diyor. Serdengeçti ifadesi nasıl yazılacaktır? Gördüğünüz üzere bitişik yazılacaktır. Aşinalık böyle yazılır. Başka alet böyle yazılır. Bir problem yok. Bunu da eliyoruz. Güneşin vurmasıyla parlayan gümüş rengindeki tutacağı dikkatimi çekti. Hiçbir problem yok. Dikkat böyle yazılır. Doğru. Aletin işlevi oldukça geniştir. Boru sıkmak, paslı menteşeler, gevşemiş vidalar. Arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Neden? Boru sıkmak. Şimdi işlevi genişledi, işlevlerini sıralayacak. O yüzden borunun B'si küçük olacak arkadaşlar. Paslının P'si de küçük olacaktır. Şöyle. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Devamında 3 noktanın olmasında problem yok ama zaten noktalamayı sormuyor. Yazım yanlışını soruyor bize. Onda da sıkıntı yok. Dediğim gibi borunun B'si küçük, paslının P'si küçük. Neden? Çünkü işlevi oldukça geniş diyor ve bu işlevleri sıraladı. Bir cümle yok. Örnekler sıralandığı için küçük harfle yazılacaktır. Bunu da söylemiştim. Ahmet amca da yanımıza gelip çocukken marangozluk yaptığını anlatmaya başladı. Amcanın A'sı küçük, neden? Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle yazılıyordu. Bundan da bahsetmiştik. Dediğim gibi cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkı olur diyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım, sarayın geniş salonlarında sergilenen Acem halıları misafirleri büyüleyen bir ihtişama sahipti. Duvarlarda Batı medeniyetinin izlerini taşıyan tablolar asılıydı diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda Acem halısı ayrı yazılır, doğru. Batı medeniyeti ifadesine baktığımızda Batı'nın B'si büyük, düşünce, tarz, felsefe anlamında kullanılıyorsa büyük ama medeniyeti ifadesi, medeniyetinin ifadesi küçük yazılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi cevabım Bursa şıkkı olur. Frank gömleği, Frank'in F'si büyük, gömleğin G'si küçük ve ayrı yazılır. Doğru.
Devam edelim. Uzak Doğu ifadesini testlerde görebilirsiniz. Bu bonus bir soru, harika bir soru. Doğu'nun D'si büyük, uzak onun önüne geldiği için büyük yazılacaktır. Doğru. Olağanüstü ifadesi arkadaşlar bitişik ama olağan dışı olsaydı ayrı olurdu. Herhalde artık bunu karıştırmazsınız. Defalarca söylemiş olduk. Olağan dışı ayrı, olağanüstü bitişik doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur diyoruz. Yine bir bonus sorusu. Bu parçada numaralandırılmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Muhibbi bu şekilde yazılır. Doğru. Muhibbi bir mahlas ve ünvan, mahlaslar, ünvanlar büyük yazılır. Muhibbi sondaki i şapkalı i. Tamam. Şiirler yazmış, Osmanlı'yı dünya siyasetinde zirveye taşımıştır ama buradaki dünya cins isim olan dünyadır. O yüzden küçük yazılması gerekiyordu. Cevabım Bursa. Müslüman kimliğiyle İslam dünyasının liderlerinden biri kabul edilmiştir. Müslümanın M'si büyük olmalı. Doğru. Batı medeniyeti az önce olduğu gibi Batı'nın B'si büyük, medeniyetin M'si küçük. Bu da doğrudur. Hisardan geçişleri kontrol etmek. İstanbul'un güvenliği için Hisar. Arkadaşlar Hisar, Bulvar, Boğaz sözcükleri kısaltmalı söyleyişlerde büyük harfle yazılır ve gelenek kesmeyle ayrılır. Son derece doğru ve harika bir sözcük olmuş. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur diyoruz. Evet, bu parçada numaralandırılmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Bonus soru. Karma karışık düşünceler içinde yürüyordum. Karma karışık arkadaşlar nedir? Tabii ki bitişik yazılır. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Sokaklarda art arda, art arda şeklinde ayrı yazılması gerekiyor. Saçma sapan ifadesine bakıyorsunuz. Saçma sapan bir ikilemedir. Ayrı yazılması gerekiyor. Hiç kimse ifadesi ayrı olmalı. Zihnimde değil ne olmalı? Zihnimde. Orada bir ünlü düşmesi yaşanmış olması gerekiyor. Zaten şunlara baktığımda bunların hepsi yanlış. Hangisi doğrudur demiştik. Kaç cevabımız arkadaşlar A şıkkı olur diyoruz. Bu parçada numaralandırılmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bir gün bir sağlık ocağında çalışan doktor, sağlık ocağı arkadaşlar böyle yazılır. A'da bir problem yok. Türk halk müziği derken Türk'ün T'si her yerde büyük, halk ve müziğin M'si ve H'si küçük. Bu da doğru arkadaşlar. Hicaz bir müzik makamı ve küçük yazılır arkadaşlar Hicaz. O yüzden cevabım C şıkkı olur. Birdenbire ifadesi aniden anlamına gelir ve bitişik yazılır. Hak etmek arkadaşlar ayrı yazılır. Bunlar da doğru. Hak etmek neden ayrı? Çünkü bir ses olayı yok. Bunlar da ayrıdır. Dediğim gibi cevabım C şıkkı olur.